Arkadaşlar, Şükrü ustamız Seyit ve Gazi ailelerine ücretsiz ikramlar, öğrenciye yönelik özel sosyal sorumluluk kampanyasından dolayı ilaveten kültür sanata çok ilgili olan, çok meraklı olan Şükrü ustamıza bununla beraber çok özel lezzetleri için ilaveten de çok özel güler yüzlü hizmetinden dolayı teşekkür ederiz. İyi ki varsın Şükrü Usta. Arkadaşlar, canlar, dostlar, Nasrettin Hoca Tekirdağ'da. Tekirdağ'ın neresinde? Süleymanpaşa ilçesinde ve Hürriyet Mahallesi'nde arkadaşlar. Burada Şükrü Usta'nın çok özel bir yiyecek iş yeri var. Burada çok güzel iki tane sosyal sorumluluk projesi var. Birincisi gazi ve şehit ailelerine özel misafirlik olarak onlara hiçbir ücret almadan çok özel hizmetler veriyor. İkincisi de öğrenciye yönelik çok özel bir kampanyası var. Lahmacun 65 lira, tavuklu pide 100 lira. Bu güzel sosyal sorumluluk projesinden dolayı Şükrü Ustamıza teşekkür ederiz arkadaşlar. Bulunduğumuz yer Üsniye Park'ın olduğu yerdeyiz. Türkiye Cumhuriyeti Namık Kemal Lisesi'nin olduğu yerdeyiz. Gerçekten çok güzel. Her şeyden önce güler yüzlü hizmet var. İlaveten de lahmacun, pide ve etli ekmekler var efendim. Gerçekten çok güzel. Bununla ilaveten dışarıdan iç malzemesi getirip de pide ve lahmacun yaptırabiliyorsunuz. Bunun yanında da 10 tane lahmacun alana, 4 tane pide alana çok özel içecekler var. Gerçekten çok güzel ama beni en çok ilgilendiren kısım bir kültür sanatı çok seviyor. İlaveten de sosyal sorumluluk projesinden dolayı hem gazilere hem şehit ailelerine verdiği desteğinden özellikle Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türk milleti ve Türkiye'nin geleceği olan öğrencilere yaptığı sosyal sorumluluk projesinden dolayı Şükrü Ustamıza ve çalışanlarına teşekkür ederiz arkadaşlar. 7-24 saat 365 gün buradayız arkadaşlar.
Arkadaşlar, canlar ve dostlar, neredeyiz? 59 Tekirdağ'ın yepyeni ve çok hareketli, çok enerjik olan ilçesindeyiz. Ergene ilçesindeyiz efendim. Bulunduğumuz yerde Ergene ilçemizin Ulaş Mahallesi'ndeyiz. Tarihi camimiz olan 1900'den kalma Ulaş Camii'nin olduğu yerdeyiz arkadaşlar. Burada Türkiye Cumhuriyeti Ergene Belediyesi sokaklara, caddelere ve camilere olduğu yerlerde çok güzel izmaritli çöp kutusu yapmış. Üstünde gördüğünüz gibi izmaritli kutu var efendim. Altta da çöp atacağımız yer var. Gerçekten çok güzel. Bu güzel hizmetinden dolayı Türkiye Cumhuriyeti Ergene Belediyesi'ne, çalışana ve emeği geçene teşekkür ederiz. Arkadaşlar, diğer tüm belediyelerde, yerel yönetimlerde böyle güzel izmaritli çöp kutuları istiyoruz. Ne diyoruz? Çevremizi, parklarımızı, camilerimizi, şehitliklerimizi, meydanlarımızı ve sokaklarımızı hep beraber tertemiz tutalım. İlaveten de böyle çöp kutuları ve izmaritli çöp kutuları olsun arkadaşlar. Karşımızda Ulu Çınar var efendim. 19. yüzyıldan kalma arkadaşlar. Arkadaşlar, Ergene Belediye'mizin Ergene ilçemizdeki ne diyelim oturma yerleri ve şu anda demin dediğim gibi Ulaş Mahallesi'nin böyle pembeli ve otantik efendim. Gerçekten çok güzel böyle. Yani onun karşısında da böyle şey var. Sıfır atık standımız var. Gerçekten çok güzel. Bu hizmetinden dolayı tekrar Türkiye Cumhuriyeti Ergene Belediyesi'ne, çalışan emeği geçene teşekkür ederim. Her yerde böyle güzel şeyler istiyoruz arkadaşlar. Kırmızı Elma 05 kanalımız hep beraber, sizinle beraber kanalımız gücünü gösteriyor. Gücünü gösteriyor, evet. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Arkadaşlar, kadına şiddet dur, dur, dur. Her türlü şiddetlere, her türlü tacizlere, her türlü ayrımcılığa, her türlü haksızlığa hayır. Aile şiddetlere hayır. İlaveten çocuk tacizlerine, çocuk gelirlerine ve hayvanlara yönelik tacizlere ve cinayetlere hayır. Aile içi cinayetlere hayır. Her zaman sevgi, saygı, güler yüzü istiyoruz. Türk milleti, Türkiye Cumhuriyeti ve Türkiye kesinlikle sessiz kalma.
Kırmızı Elma 05 kanalımızdan herkese sevgiler, saygılar arkadaşlar. Neredeyiz? 35 İzmir'deyiz efendim. Ege'nin en güzel ilimiz olan, Türkiye'nin 3. büyük ili olan İzmir'deyiz. İzmir'in de çok güzel özel ilçesi olan Urla ilçesindeyiz efendim. Arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti Urla Belediyesi'nin tarihi binası olan 18. yüzyıldan kalma tamirhane binası. İlaveten de daha sonra da burası yağ deposu ve yağ imalatı olmuş. Şu anda kültür sanatın kullandığı, ilaveten ev kadınlara, üreten kadınlara destek veren, onların sergi ve ürünlerin ürettiklerini satabileceği özel yerlerden biri. Cumartesi günü sabah 9'dan akşam 8'e kadar. İlaveten de pazar günü de ikinci el eşya ve antika şey oluyor. Gerçekten burada yaklaşık 80 tane kadınımıza, köylümüze, üreten kadınımıza destek veriyor. Bu desteğinden dolayı Türkiye Cumhuriyeti Urla Belediyesi'ne, çalışana ve emeğe geçen herkese teşekkür ederiz. Arkadaşlar, bu çok özel lezzetli olan, tamamen doğal olan organik ürünler istiyorsanız sosyal medyada Fatma Kaplan hanımefendimizi, annemizi, ablamızı takip edin efendim. Arkadaşlar, siparişini her şeyi yapıyorlar ve her tarafa gönderiyor. Afiyet. İçinde hiçbir katkı maddesi yok. Tamamen doğal efendim. Herkese afiyet olsun. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz Fatma Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi köylülerimizin yaptığı ev ürünleri efendim. Turşular var, zeytinlikler var. İlaveten yine burada taze meyve zepsemiz var. Tamamen köylü kadınlarımızın, köylülerin yaptığı yer efendim. Burada görüyorsunuz. İlaveten de burada ağırlıklı ev kadınlarımızın yaptığı hamur işler var. Tatlı çeşitlerimiz var. Görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel. Burada çok özel yemekler var, şeyimiz var. İsmi neydi hanımefendi?
Fatma.
Unutmam seni. Ablamın ismi Fatma hanımefendiye teşekkür ederiz. Bize ne diyelim, yaprak dolma ikram ettiği için.
Afiyet olsun.
Biraz sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Burada bir annemizin yaptığı el işleri var arkadaşlar, görüyorsunuz. Bunun yanında kadınlarımız ne kadar çalışkan, ne kadar güçlü olursa Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye ve Türk milleti o kadar güçlü olur efendim. Burada ayrıca hediyelik eşyalar var arkadaşlar, görüyorsunuz. Gerçekten güzel. Sakın unutmayın arkadaşlar. İzmir'e geldiğiniz zaman Urla'ya mutlaka uğrayın arkadaşlar. Her cumartesi günü burada çok özel şeyler var. İlaveten diğer günlerde hafta ortası da Türkiye Cumhuriyeti Urla Belediyesi'nin düzenlediği kültür, sanat ve çok özel etkinlikler var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çok güzel. Tarihi binanın altında.
Burada da dostlarımız var. Hayvanlarımız, köpeklerimiz, kedilerimiz, kuşlarımız. Bunlar bizim her şeyimiz ve bizim en yakın dostumuz arkadaşlar. Görüyorsunuz, çok güzel. Herkesi Urla ilçesindeki tarihi tamirhane binasına bekliyoruz efendim. Cumartesi pazar, ilaveten hafta ortası kültür, sanat, müzik ve özel etkinlikleri olduğu günler için bekliyoruz efendim. Herkese afiyetler olsun, hayırlı işler, kolay gelsin. Arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti Çeşme Belediyesi'nin çok güzel kültür bir hizmeti var efendim. Çeşme'nin, Alaçatı'nın en önemli yazarlarından, sanatçılardan, edebiyatçılardan biri efendim. Yaşar Aksoy adına kitap ve kafe var efendim. Burası sabah 8.30'dan akşam 5.30'a kadar açık efendim. Çok özel içecekler ve yiyecekler var. Tamamen ücretsiz efendim. İlaveten de burada çok güzel kitaplar var. Ücretsiz internetimiz var. Özellikle gençlerimiz ve okumayı sevenler geliyorlar burada. Bol bol kitap okuyorlar ve ödevlerini yapıyorlar. Gerçekten çok güzel. Kitap kafemizin en güzel tarafı da hep hoşuma giden askıda kitap. Bu İzmir'de ve Ege bölgesinde tek olan bir kampanya arkadaşlar. Görüyorsunuz buraya gelen misafirlerimiz hem fazla kitaplarını koyuyorlar hem de buradan kitap alıp okuyabiliyorlar. Ücretsiz olan ne diyoruz? Ne olur kitaplarınızı çöpe atmayın ve kitapları okumayı sevenlere veya böyle kampanya yürütenlere teslim edin. Bu güzel hizmetinden dolayı ücretsiz hizmeti Türkiye Cumhuriyeti Çeşme Belediyesi'ne çalışana ve emeğe geçen herkese teşekkür ederiz. Kırmızı Elma 05'ten herkese sevgiler, saygılar. Arkadaşlar, İstanbul Kağıthane ilçesinde oturanlar yaşadılar. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Kağıthane Belediyesi'nin Yaşam Beceri Atölyesi'nde kayıtlar başlamıştır. Bu tamamen ücretsiz. Sabah 9.30'dan akşam 4'e kadar efendim. Her türlü beceri de güzel kayıtları var efendim. Örneğin robot tasarımı, mutfak,
Eğitici, Kur'an-ı Kerim, müzik atölyesi, görsel sanatlar ve akıl oyunları efendim. Gerçekten bayağı güzel. Herkese hitap eden çok özel yaşam becerileri var efendim. Herkesi bekliyoruz. Gençler, evde oturan kadınlar, genç kızlarımız, hepinizi Türkiye Cumhuriyeti Kağıthane Belediyesi'ndeki Yaşam Beceri Atölyesi'ne bekliyoruz.